Evet. Hiç eksik olmazlar. Hazırlayacağız saçtığı bokları yok etme. Hiç ceza almaz. Akbaba. Demin geçenin babasını öldürecek göz göre göre. Şurada arabaya binen. Hiç ceza almaz. Hastalıktan öldü. Boklardan, parazitten değil. Biz Akbaba fırt kırgır paspas. Orhan Seyfi Orhun milletvekili. Bu şeylere karşı çıkma. Yoksa haraç isteyen Müslüm Gürses gibi hasta edip öldürürüz. Bizim taraftarlarımız çok, şahitlerimiz çok. Sinekçiler, sinekler de cam. Ya şunun altında ufacık bir şey var. Toprakla boyanmış. Bu işten vazgeçmiş olamaz. Balkonunda Orhan Seyfi Orhunluk yapıyor. Çıkacağımı duydu. Zebrinatur tekrar nöbette. L Y B yedi altı üç sık sık görürüz. Diğerleri de yerleşti. Biz telefonla yönetmiyoruz. Evet, biz, biz taksici anasını satayım. <laughs> İstediğimiz zaman bozgunculuk çıkaracağımız zaman e, taksici. Böyle tek bir hayvan göstermeyecektir. Akşam karanlığına kadar inşallah en azından gündüz kurtulalım. Aynen böyle biri gelir biri gider, nöbetçi. Nöbetçi bunlar be. Ve bunlar e, <laughs> e, müşteriler taşıyor. Müşterilere zehir sokuyorlar. Tuvaletin geldi senin.
Yok.
Gelmedi daha. Benim de hemen gelmedi, sonra açıldı, çıktı biraz.
Ya.
Düğüm çözüldü. Ha?
Ne yaptın?
O şeyden içtim, pancar suyu.
Al işte.
Hı. Yardım et.
Şey, bir kahvaltı yaptıktan sonra yedi gram alıyorum. Ne yapayım?
Evet, öyle uyan,
İstemiyorum alayım, olmuyor. O zaman kahvaltı yapmıyor musun?
uyandıktan sonra alıyorum öyle, tamam mı?
Hı?
Uyandığın zaman kilon eksik gözüküyor. Sonra sonra yükseliyor.
Sonra yani yemek.
Çıkıp biraz iş yapalım. Ne bu? Tek bir tane sinek yuvası. Borunun üstüne tabii ki. Bu tek pisliğe takıntılı olayı. Ki tek pislikle bile bunlar işlem yapabiliyor. Bir tane de burada. Aynı nokta. İki tane pislikle. Pencerenin önünde var mı komşu? İki pisliğe bu takıntılı. Biraz iğne ucu bırakalım. Ruh sağlığı iyi değil. Biz o kurumu yönetiyoruz. Dışarıya çıktım, haber alındı. Anında bu sefer anası fırladı. Neden fırladı? Su kesik. Su kesik. Onun için. Suyu iptal ettiler. İstedikleri an yapıyorlar. Ve bunu kapattılar. Anahtarı da elinden aldılar tamir etmeyin diye. O dışarıdaki su da lazım. Al bunu doldur.
Ay.
Koy balkona.
Nereden su var mı?
Tamam, onu yıkamak için kullanacağım. Bunu doldur.
Bunu ne yapayım? Aynı su.
Doldur, koy bankoya.
Aynı su değil.
Ha? Ne?
Aynı su değil.
Açmıyor ki.
Aa.
İptal etmiş. Aynen böyle. Sabotajı yapıyoruz. Uğraştırıyoruz. Sonra balkona çıkıp kim bu şeylerin sorumlusu diye hava atıyoruz. Şeytani bunlar. Çok yaşadık bunu. Bunlar büyücüdür.
Bir çıktı süpürgesiyle balkona ben oradayım diye düştük. Öyle karımı da düşürdüler. Boşuna çıkmıyor. Ben buraya çıkar çıkmaz e, süpürgesiyle pat pat balkonuna. Diğeri de. Veya diğer sineklerle ormanda. Boşuna çıkmıyor. Her çıktığımda oraya temizleme pisliği bir şeyler silkeleyecek.
Güzel mi? Bak orada durma.
Güzel.
Bir saniye.
Eline sağlık, ayağına sağlık. Resmen sanki birisi ayağımın altından çekti o tahtaları, düştüm yani. Cin var işin içinde. Ben ayağımı sağlam basan bir adamım yani. Sporcuyum ben ben. Bu, bunlar büyücüdür, satanisttir.